Ne oldu? Oo, kucak mı istiyorsun? <laughs> Su mu istiyorsun? Kucağın nasıl ıslanmış. Günaydın arkadaşlar. Günaydın. Gözlerimiz de kirlenmiş. Ama benim güzelim. Abo. Merhaba. Oo. Sen bana seviyor musun? Seviyor musun ben annem seni? Oo. Garfield. Garfield. <laughs> Gideceğim mi? Peki git bakalım. <laughs> Hadi git bakalım. Günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? Ben Minnoş'umu okula bıraktım, geldim. İşlere güçlere girişme zamanı artık. Oo, oo, yordu. <laughs> Yordu güzelim. Yordu. Yordu peki. <laughs> Çok tatlısın Garfiş. Arkadaşlar şu mutfağı toparlamam lazım. Şuna bir bak Allah'ım. Garfield. İyi, yerim senin ponçik ponçik suratını annem. Bu benim oğluma. İşte. Koçum. Oo, bal mısın annem sen? Ha? Gel. Canım benim. Doruk'uma sabah patates kızartmıştım. Beslenmeyi hazırladım. Ton balıklı sandviçi sabah yapmam gerekiyordu. Patates kızarttım. Bize birazını yedi, birazını yemedi. Sofrada burada duruyor. Toplayacağım şimdi. Buraya da mama mama dökmüşsün oraya, mama mama. Mama düşürmüşsün oraya. Tatlı kuyruklum. Ha, bak elime bakıyor. Sevdirecek. Heh, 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 heh. Sen çok mu güzelsin annem? Bak bakayım bana. Çok mu tatlısın annem? Çok mu tatlısın aşkım? Sen bal mısın oğlum? Garfiş. <laughs> Ya seni çok seviyorum ya. Oo, çürüte bak, çürüte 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 çürüte.
Hoppa yaşı kirlenmiş Allah'ım suratımız. Bir sabah bakımımızı yapalım. Bak. Bak. Sevdirmeye devam etmek istiyor. <laughs> Seni var ya. Seni veren Allah'a kurban olurum ben kuzum annem. Apal oğlum benim. Öyle kendisi istemezse siz sevemezsiniz. Kendisinin isteyip gelmesi lazım. Onun dışında sıkıştırılmaktan hoşlanmıyoruz değil mi annem? Bak bakayım Garfield. Bak bakayım bana. Bana bak, bak bana. Bak bakayım. Şş, çulatını bir dön, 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 dön. Bir dön çulatını. Güzel bal gözlü şey, bal yüzünü bir görsünler annem. Garfield. <laughs> Bakın şimdi kalkıyorum. Ha yok, yetti mi bu? Yetti mi bu kadar şavma? Yetmedi mi? Bak. Canım, canım. Ben şu tatlı oğlanı birazcık şavayım. Sonra da mutfağı toplayayım. Sonra da işlere bakalım. <laughs> Arkadaşlar, görüşürüz.
Nevresini değiştirecektim. Ondan sonra işte banyoyu halledecektim falan filan. Etmedim. <laughs> Yattım. Temizledim. Kendime vakit ayırdım. <laughs> Vallahi <clears throat> şaşkınım. Nasıl yaptım bilmiyorum. Kendime vakit ayırdım vallahi. Şunu şöyle asalım. Hatta ben bunu muhtemelen şey yaparım. Şu fazla askıları neden buraya asmışım ki? Bunları şuraya assam daha iyi olacak. Aha, birbirlerine geçtiler. Burada azıcık bir işimiz var. <clears throat> Ondan sonra Doruk'un odasına geçelim. Benim odamdaki banyoyu, ebeveyn banyosunu şey yapmamıştım arkadaşlar. Nedir o? Temizlememiştim. Onu da temizleyelim. Şöyle. Bugün hava o kadar güzel ki zaten görünüyor bakın. O kadar güzel ki hava şey olmuyor. Soğuk olmuyor. Hatta bugün sabah ilginç bir şekilde arabamın camları buz tutmamış. Aa, size şunları da göstereyim.
Bunları gerçi dün çekmiş olduğum temizlik vlogunda bu dökülmüştü. Yerden topladım. Eşim bunları getirmiş. Sağ olsun bana. Çamaşır makinesinde kullanmak için. Ama ben kıyamadım arkadaşlar kullanmaya. O kadar mükemmel kokuyorlar ki. Dedim ki bunları <laughs> şöyle koyayım. Dolaplarımızın içerisine. Şunu da açayım. Güzel koku yapsın diye koydum. Eşim getirdiğinde önceki vlogda bahsetmiştim. Valizi böyle kokusu yeri göğü sarmıştım. Bu da mavisi. Acayip güzel kokuyor. İran'dan getirdi. Acayip güzel kokuyor. Çok güzel kokuyor. Bayıldım yani. <clears throat> Böyle valizin dışına kadar çıkmış kokusu. Şuraya kendim için bir bölüm ayırdım arkadaşlar. Burada ben giyeceklerimi akşamdan hazırlıyorum. Doruk'un da benim de. Buraya şu küçük kutuya da takacağım takıları falan koyuyorum. Böyle güzel oluyor. Şu nevresimi şey yapayım, çıkartayım. Çünkü giydiğim eşofmanlarımı giyeyim, temizliğime devam edeyim. Sabah Doruk'u okula bırakıp geldikten sonra henüz üzerimi değiştirmeye vaktim olmadı arkadaşlar. O yüzden kaldı böyle. Şimdi değiştireyim üstümü güzelce. Hatta biraz da şöyle cam açsak iyi olur. Hava alsın. Garfield yaramazlık yapmaz inşallah. Saçım da ıslak yatmıştım. Dün yatmadan önce bir duş alayım dedim. Sonra da saçlarımı kurutmak zor geldi. Her zaman olduğu gibi tabii ki. Ama hava o kadar güzel ki sabah şey giymedim yani. Kaban, mont, hiçbir şey giymeden gittim yani. Yelekle gittim gerçekten. Baktım hava çok sıcak. Montun kollarını çıkarttım, yelek yaptım, gittim. Çok hoşuma gitti. Gerçekten hava çok güzel. Şu son diktirdiğim nevresimleri kullanıp duruyorum hala nevresimleri. Aslında o kadar çok nevresim takımı var ki bunun altı tamamen nevresim takımı dolu. Ama bunlar o kadar güzel ki hem bunları lastikli yaptırmıştım. Garfield hayır. Şşt, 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 şşt. Hayır, gir içeri. İçeriye gir. Düşersin kuzum, hayır. Gir içeri. İçeri gir Garfield.
Gel. Çıkma dışarıya. Camın dışına çıkmaya çalışıyor. Garfield hayır. Garfield hayır. Garfield hayır. Garfield. Gel güzelim. Gel. Gel. Gel buraya. Gir içeri. Garfield. Yaramaz kedi. Dur. Şu storu kapatayım bari. Garfield hayır. <clears throat> Garfield şşt. Allah Allah. Garfield hayır. Camın dışına çıkıyor, görüyor musunuz? Garfield gel buraya. Garfield gel oğlum. Garfield gel. Gel. Şimdi dokunmak istemiyorum panikler diye. Ay Garfield. Gir oğlum içeri. Garfield gel oğlum. Garfield. Canım gel güzelim.
Sen ne yapıyorsun ya?
Yaramaz kedi. Garfield çok yaramaz bir kedi. Garfield dışarıya çıkmak istiyor. Kapının önündeki kedilerle takılmak istiyor. <laughs> Gidiyor onlarla. Bahçede geziyor. Geliyorlar birbirlerini şöyle bir kokluyorlar. <laughs> Sonra büyük kedi geliyor. Garfield kızıyor. Büyük kediyi bir gönderiyor. Hamdullah mı? Hamdullah. Kutum var benim, vereyim mi? Tamam. Garfield koş. Ay çarşafın ucunu kaçırdım. Nevresim ucunu kaçırdım ama neyse. Kargoyu yakaladım.
Evet arkadaşlar, burayı da şey yaptım. Temizledim. Sürttüm güzelce. Şu şeyi alacağım oradan. Şu kum kabını da tekrar buraya yerine koyacağım. Burayı da temizledim. Tertemiz. Mis gibi oldu. Hadi bakalım. Banyoyu falan tüm sürttüm arkadaşlar. Karçırla da şöyle bir dolaştım. Güzel oldu. Evet arkadaşlar, şimdi dün temizlemediğim ebeveyn banyosunu da temizledim. Yatak odası tamamen bitti. Doruk'un odasına geldi sıra. Güzelce orayı da bir aklayıp paklayalım. Orası da mis gibi olsun. Söz verdiğim gibi her gün bir oda Temizliyorum, paylaşıyorum arkadaşlar. Böyle benim için de iyi oldu <laughs> ama hiç hoşuma gitmedi arkadaşlar. Böyle sürekli bir bitmeyen iş hali, her gün bir iş. Öbür türlü en azından sabah erken saatte başlayıp, çok erken başlayıp gece çok geç saatte bitiriyordum. Belki gece 1'i falan buluyordu ama bitiyordu yani. Ama işte bu bel, boyun, sırt ağrılarım çok uzun sürüyordu o zaman da. Hani böyle güzel oldu, iyi oldu da böyle çok şey oldu ya, sancılı oldu yani. Hiç hoşlanmadım. Ben biraz böyle şeyimdir iş konusunda. Hemen bir an önce olsun, bitsin, ortadan kalksın, derlensin, toplansın ev şeyimdeyim. O yüzden böyle şey oldu ya, çok böyle sancılı oldu bana yani. <laughs> Böyle yavaş yavaş sevmedim. Bir daha böyle yapar mıyım? Yapmam arkadaşlar. Hani karçırla falan şey yapıyorum işte, duvarlardaki lekeleri temizliyorum, dolapların üstünü temizliyorum falan. O yüzden böyle bu sefer kendimi yormadan yapayım dedim. Eşim de hep öyle diyor. O yüzden dedim bu sefer böyle olsun ama yok, hiç bana göre değil arkadaşlar. Karaman'a gitmeden önce Doruk'un çalışma masasını, gardırobunu tamamen indirip temizlemiştim arkadaşlar. Sadece gardırobunun üstü kalmıştı. Onu da dönüşte derin temizlikte yaparım diye yapmamıştım. O yüzden sadece orası kalmıştı. Dolapların içine şey yapmıyorum. Düzeltmiyorum, temizlemiyorum, boşaltıp silip geri yerleştirmiyorum arkadaşlar. O yüzden sadece dediğim gibi gardırobun üzerini yaptım. Yalnız Garfield'a bakar mısınız? Nasıl da yerini bulmuş, oturmuş oraya. <laughs> Aman iyice yatış moduna geçti. Şey ya, böyle akşama kadar peşimde dolaşıyor ya. Şey yapıyor. Arada bir böyle patileriyle bacağıma vuruyor falan. Hani şşt, şşt, gel bir oynayalım <laughs> der gibi. Eğiliyorum bir seviyorum falan. Bak yine orada işler peşinde ya. Kulübeye mi girmeye çalışıyor? Ama çöp kovası var orada, giremez kulübesine. Doruk'un odasına da bu kulübeyi koydu. <laughs> O bir öpücük verdi annesine hemen. <laughs> Karçırı da çok merak ediyor ama şey yapmıyor. Henüz yaklaşmak için yeterince güvenli bulmuyor. İyi ki de yaklaşmıyor. Sıcak buhar verdiği için arkadaşlar zararlı olabilir tabii ki.
Süpürdükten sonra güzelce şöyle karçırla falan şey yapıyorum. Sandığı da kaldırmadım. Çünkü dediğim gibi gitmeden önce temizlik yapmıştım ve o yaptığım temizlikte sandığın altını da kaldırdım, çektim, temizledim oraları da. O yüzden şu an orayı yapmıyorum arkadaşlar. Ya böyle var ya, derinlemesine temizlik yaptığım zaman böyle o kadar mutlu oluyorum ki, ama yine işte sabahtan akşama kadar sürüyor belki ama ertesi günü sabah uyandığım zaman böyle mis gibi mutluluğa uyanıyorum. <laughs> Evim tertemiz olunca ben de çok böyle huzurlu, mutlu oluyorum yani, içime siniyor. Ama böyle her sabah ayrı bir yere temizle. O mutluluğu bile yaşayamadım yani bu sefer. Bir daha böyle yapmayacağım arkadaşlar. Gerçekten olmuyor böyle yani. Karçırla da güzelce şey yaptım. Sildim arkadaşlar. Bir de ara ara kesiyorum çok sıkıcı olmasın diye. Kamerayı burada çevirmeyi unutmuşum. Şimdi <laughs> fark ettim, evet. O da Doruk'un yeni arabası. Aman Allah'ım. O araba için var ya, ay günlerce şey yaptı, dil döktü. Karaman'a gittiğimizde anneannesi işte o gelmeye şey yapmış, hazırlık yapmış, işte bir sürü şey falan almış, Hot Wheels arabası falan almış yine. Doruk Hot Wheels'ları çok seviyor diye. Anneannesi gülerek anlattı. Dedi Doruk biliyor musun bir tane dedi klozetli araba vardı dedi. Dayın dedi alacaktı, hani izin vermedim. Çok dedi garip geldi bana falan. Ay dedi ki yapma ya. O koleksiyon yapmaya başladı. Ve şey bildiğiniz klozet var <laughs> arabanın arkasında. Çok enteresan bir tasarım olmuş. Doruk Hot Wheels'lardan koleksiyon yapmaya başladı. İstiyor. Yavaş yavaş alıyor. Eşim dedi ki şey dedi ya bunların hazırları vardır. Dedi dur hatta konuşurken internetten bakayım ben hazır koleksiyon alalım falan dedi. Ondan sonra eşim internete bir baktı arkadaşlar. 3 milyon lira koleksiyon. <laughs> Ha, 3 milyon lira nedir ya? Yani ev parasıdır, ne bileyim araba parasıdır, bir ailenin kaç yıllık mutfak <laughs> masrafıdır. Ne bileyim arkadaşlar daha ne sayayım. Çok yani fazla bir para. Hani eşim hesap etti. Ha, bu koleksiyonu yapacağımızı düşünürsek işte koleksiyonda şu kadar araba var. İşte tanesini bu kadardan hesapla falan deyince gerçekten hesap doğru yani 3 milyon şey hani onun hakkı olan bir para ama bana oyuncak için 3 milyon çok anormal, astronomik bir fiyat geldi yani.
O yüzden şimdi minnoşum kendisi tek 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 biriktiriyor. Onu anlatacağım. Burada bir kırtasiyeye girdik. Oraya da Hot Wheels standı koymuşlar. Bu arabayı gördü. Aman Allah'ım, gözlerinde kalp çıktı sanki çocuğumun kalp. Gördü böyle. Aa dedi, anne bak ne buldum falan, aldık artık. Çok seviyor Hot Wheels'ları. Bu aralar ona takmış durumdayız. Ama her dönemde her erkek çocuğu bu küçük metal arabalara takmış şeydedir yani. Benim erkek kardeşim de öyleydi. Benden 5 yaş küçük erkek kardeşim var. Ama tabii görseniz dersiniz ki o senden <laughs> 5 yaş büyük. Maşallah boylu poslu. <laughs> Şimdi evet, antremize de geçtik. Biz laflarken antreyi de süpürdüm maşallah büyük bir hızla. Şimdi kenarlarını karçırla alıyorum arkadaşlar güzelce. Trabzanlarımı da yeni silmiştim arkadaşlar. Baktım trabzanlarda tozlanma falan yok. O yüzden direkt şeye geçtim. Banyoya geçtim. Güzelce buraları da süpürüp silelim, temizleyelim. Klozeti falan buhar makinesiyle bir temizlemem gerekiyor. Yani son zamanlarda buhar makinesiyle temizlemedim şeyi, klozeti. Böyle çöp kovası, tuvalet fırçası, klozet hepsini böyle bir buharla elden geçirmek istiyorum. Gerçi çamaşır suyu falan döküyorum ediyorum arkadaşlar ama Karcher'ın içini tamamen oraya boşaltmıyorum arkadaşlar. Ay şey, Dyson'ın içerisi boş ama filtresinde toz kalmış. Vurup klozete o tozu şey yaptım, döktüm. Yani böyle haznesi dolu değil kesinlikle, tuvalete falan dökmüyorum haznesini yani. Çöp kovasının içerisine boşalttım. <laughs> Çöp kovasının ağzı açık bakın. Kalan o haznesindeki şey, filtresindeki tozu oraya vurdum yani. Klozete gerçi şey kullanıyorum, çamaşır suyu kullanıyorum sürekli işte çift krem sprey, Asperox falan ama ne kadar da olsa şu var ya şu. <laughs> Şunu yapmadan içim rahat etmiyor. Oh mis. Yani şu buhar makinesini eşim iyi ki almış. Pandemideydik hatta, sanırım pandeminin sonu muydu? Yoksa pandemi geçtikten sonra mıydı? Yok ya, pandemiden sonraydı. Çok çok sonraydı tabii. 2 yıl falan oldu daha eşim onu alalı. Pandemi olalı kaç yıl oldu?
Böyle içim iyi rahat ediyor arkadaşlar. Mis gibi böyle şey oluyor hani sıcak buharla. Hani öyle şey falan değil, hava falan değil. Gerçekten arkadaşlar lekeye tuttuğunuz zaman fark ediyorsunuz. Yani direkt böyle söküp atıyor lekeyi ve sıfır deterjan biliyorsunuz. En güzel tarafı da o. Açıkçası benim deterjan kullanımımı baya baya azalttı Karcher yani. Birçok deterjanı bıraktım. Eski takipçilerim bilir. Benim eski evimde bir deterjan dolabım vardı. Aman Allah'ım, koskocaman böyle yer gök deterjan. Bir de onun dışında eşimin yaptığı karışımlar vardı. Özel benim yaptığım karışımlar vardı falan. Bayağı şey oldu yani, bu Karcher'ın sayesinde büyük azalttım yani deterjanı. Şu an kullandığım çamaşır suyu var. Cif krem sprey var. Asperox var, mavi ve sarı güç. Onun dışında işte genel temizlik bazen Vileda yapıyorum. Hani Karcher'ı çıkartmadığım zamanlarda. O zaman için bir de genel temizlik var. Başka bir şey kullanmıyorum. Gerçekten ciddi azalttı yani deterjan şeyimi. Hani ben temizlik yaptıktan sonra eşim bayağı böyle çamaşır suyu, deterjan kokusundan bayağı rahatsız olurdu. Bakın el değmeden mis gibi her yeri tertemiz yapıyor arkadaşlar. Elimizle sildiğimiz zaman sürt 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 temizle temizle temizle, cifle cifle, neydi o telle. İşte uğraşıp duruyoruz. Temiz ıslak mendiliyle de şöyle içini bir dolaştım. Islahını aldım ve poşetimi geçirdim arkadaşlar. Çöp kovamdan tuvalet fırçama, klozetime kadar her şey mis gibi tertemiz oldu. En güzeli. Şimdi sıra lavaboya geldi. Orayı da şey yapıyorum, güzelce steril ediyorum. Buharı da o kadar kuvvetli ki yani o lavabonun üzerinde böyle yuvarlak bir delik oluyor ya sırt kısmında içinde. Oradan buharı verdiğim zaman delikten, süzgeçten böyle buhar lavabonun içinden dolaşıp o süzgeçten çıkıyor yani gerçekten. Yerleri de mis gibi parlatıyor. Süslerim tabii, banyoda dahi süslerim var. <laughs> Eşim çok şey yapıyor, dalga geçiyor bazen böyle ama <laughs> şey yapıyor hani sevdiğimi bildiği için şey yapıyor hani o da rahatsız olmuyor yani. Bilmiyorum, onun da hoşuna gidiyordur illaki ama şey yani hani o uğraşma kısmında bir sürü uğraşıyorsun, kendine eziyet ediyorsun, ne gerek var falan <laughs> diyor. Ne yapayım, çok seviyorum yani. Mesela bu salonumuzda bu süsler olmasa bomboş olur yani. İran'daki evi öyle bomboş.
Bilmiyorum, çok güzel görünüyor böyle gözüme. Böyle sapsade evleri ben sevmiyorum, hoşlanmıyorum. Yani ben böyle süslü püslü şey olacak. Hani böyle örtüdür, parçadır, örgüdür, öyle şeyleri hiç sevmem. Ama dekoratif objelere bayılırım yani. Böyle oldu arkadaşlar bugün de. Dıştan seslendiriyorum. Böylesi daha iyi oluyor. Çünkü öbür türlü elektrik süpürgesinin sesi hızlandırıyorum. Kendi sesim bıdı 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 oluyor falan. Böyle videoyu hızlandırıp kendim dıştan seslendirmem çok daha şey oluyor. İyi oluyor. Doruk'umun da çıkış saati yaklaştı arkadaşlar artık. Biraz şey yapıyorum, acele ediyorum bu konuda. Yalnız var ya, orada bir şey olmuş. Leke oluşmuş. O lekeyi şey yapacağım diye, çıkartacağım diye şey oldum yani, uyuz oldum. Evet arkadaşlar, bugünlük de benden bu kadar olsun. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir vlog olmuştur. Buradan hızlıca merdivenleri de alıyorum. Ondan sonra Doruk'umu almaya gidiyorum. Bayağı da ucu ucuna yetiştim yani açıkçası. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Devamı geliyor temizlik partlarının. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.